Merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival Games videosundayız ve bugün tek başımayım ve bilmediğim bir haritadayım ve kazanma olasılığım düşük, bu yüzden ha bilmediğim harita. Bu harita neydi? Origins Requiem versiyon 2.0. Şimdi hissettiğim kötü bir şey vardı. Onu kendi vücudumdan uzaklaştırmalıyım. Aa, camlar gözüküyor. Bu arada camlar gözükmediği zaman yani Optifine'ın değişik bir sürümündeyken direkt aşağı uçuyorsunuz. Bu da çok gıcık bir şey. Ben de şu taraftan aşağı yağdırmayı düşünüyorum. Çünkü bu tarafta güzel şeyler var. Şurada içeride sandık vardı. Allah'ım adım. Gelme bebeğim, gelme. Burası benim kutsal mekanım. O güzelmiş ha. Nasıl, ne burası? Merdiven cenneti. Çok güzel, çok güzel. Uç bakalım. Buradan nereye gidiyoruz? Üstte kutsal şeyler mi var? Üstte ne var? Üste kadar çıkacağım da ne olduğunu merak ediyorum yani. Oo, burada yol daha uzun ya. Ben buraya çıkana kadar bebeğim daha nereye gidecekler? Nereye gidecekler? Aa, buraya geldim, tamam. Bu şimdi bundan dandik bir şey çıkarsa tam küfürlük olur. Evet, tam küfürlük. Ama benim iron setim var yani 1-0 öndeyim. Buradan bu yolu izleyeceğiz ve bizi Alice Harikalar Diyarı'na götürecek. Salak salak konuşmayalım. Alice Harikalar Diyarı bir yok. Orayı Alice patlatmıştı. Unutmayın yani, öyle bir yer yok. Ya falan. Yok böyle salakça şeyler konuşma. Allah, yıldırım çarptı. Aman tanrım, burada sandık yoksa başka hiçbir yerde sandık yoktur. Tabii ki var. Ve bir tier 2. Diyecektim ki böyle salak sandıklar böyle bir parkura hiç olmadı. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Diyor ki uçabilir misin diyor. Uçabilir miyim? Uçabilir miyim? Ne diyor? Bile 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 bile. Bile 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 bile. Nasıl çıkacağım yukarı? Ha, şurada sandık var. Bunu almamıştım. O zaman aldım. Sen benimle dalga geçiyorsun değil mi kardeş? Nereden ineceğim aşağı? Aha, çok küçük bir yer. Ve atladım. Şaka yaptım. Öyle efekt vermeye gerek yok. Ben de inebilirdim burada. Sadece biraz daha aksiyon olsun diye öyle ses çıkardım. Korkmanıza gerek yok. Ben iyiyim. I'm good. Burası ne? Merhaba. Odun Furnace sandık açtım ve furnace çıktı böyle. Bunu unutmayın. Yazın bunu. Yazın bunu bir yere.
Dişimle şey yapmam sizin moralinizi bozuyor olabilir. Ama üzgünüm. Şimdi bir şey var. Ya bunu söylemem de sizi iğrendirmiş olabilir. Ama yani dişimde bir şey var, üzgünüm. İnsanlık hali. Evet, dişimde bir şey var, tamam. Buna hackleyen var biliyorum, 3 renk. 1.8'e girince böyle 3 renk oluyor. Bu ne? Tabi tabi. Ne oluyor lan? Tamam, iyiyim, iyiyim. Bu ne bu? Hayır, burada ne var? Böyle burada bir devre var, tamam mı? Hah, redstone. Al sensör. Al, altın koydum içine. E ne bu? Hiçbir şey anlamadım. Kutsal bölüm mü bu? Merhaba. Ben bu aha dünyanın dışına düşüş. Kutsal topraklar. Oo, düşüyordum. Çok korktum. Ne bu? Dünyayı dıştan izleme mekanı. Allah Allah. Yüce Rabbim, Yüce Rabbim neler yaratıyorsun. Korkuyorum buradan aşağı düşüp öleceğim diye. Buradan aşağı düşüp ölürsem lanet olsun böyle hayat, lanet olsun böyle sevgi derim. Sonra herkes bana iğrenir. Elim mavi. Çünkü 1.8'e girdiğim için Steve olmadığı için ve mcsg hala Steve kullandığı için böyle geri zekalı bir tipimiz oluyor. Ben disguise olduğum için öyle oluyor. Böyle skinler birbirine girmiş. Bu Minecraft yapanlar da niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Steve'i, küçük Steve'yi niye kızdırmış? Hala Steve sevenler var. Steve ölmedin. Kalbimiz gevşiyor. Sanki öz akrabası öldü böyle. Steve. Değişik ama öyle tutkunlu insanları severim. Tutkunlarınızın peşinde koşunuz. Gözlüğümü mü taksaydım, göremiyorum ekranı ya. Neyse, uzaktan oynayacağız. Yapacak pek bir şey yok. Buralar neresi? Aman tanrım, gülen bir bal kabağı ve yanan ateşler. Daha başka ne isteyebilirim? Kesin burada sandık var. Ya yandım. Ya o kadar ateş söndürdüm. Sandık yok. Varmış. Ama yanında. Oklar işimize yarayacaktır. Buradan aşağı insek çıkış var değil mi? Evet. Evet. İndim. Gülen bal kabağı. Evet. Ha, amaç neydi beni buraya indirmekteki? Kesin bir şey var da ben göremedim. Her neyse, umurumda değil, tamam mı? Etraftaki insanları bulup onları keseceğim. Ama Iron kılıç lazım ondan önce. Ya ben bu haritadan nefret ediyorum. Ne kadar iğrenç bir harita bu.
Oo, ok çıktık da ok çıkıyor. Ok çıktı, ok çıkması iyi bir şey. Ok çıkması iyi bir şey. Bu dünyanın sonuna geldik beyler. Tebrik ediyorum kendimizi. Bu haritada dünyanın sonunu hiç bulamamıştı kimse. Ben buldum. Buraya adımı yazıyorum. Mağara. Merhaba. Merhaba. Böyle saçma bir yere mağara yapılmasını da ilk defa görüyorum. Mağaranın içinde karpuz yetiştiriyorlar. Aman tanrım. Crafting table. Aman tanrım taş kılıç. Aman tanrım iron kılıç yapacağız. Bana bir çubuk verin. Ve bir iki iron verin. Bir iki iron dediğim bir iron verin. Tüy de ver. Heh, tamam. 24 ok. Taş kılıçlar falan filan. Tamam. Güzel. Yani bilmediğiniz bir haritada bile oyun kazanabilirsiniz gençler. Buradan onu anlıyoruz. Ve ben bu oyunu kazandım. Tabi ben böyleysem genelde bütün adamlar diamond kılıç olur. Böyle salak adamlar da gelir size beleş ölür. Rahat. Hiç kılıcı yok muydu lan onun? Hani adamın kılıcı yok lan. Dinozor. Dinozoru kestim. <laughs> Allah'ım. Delireceğim ya ben bu Minecraft oyunu oynuyorum en sonunda. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmanız önemli gençler, çünkü 10.000 izleniyor ama çok az like geliyor. 10.000 kişiden en azından 5'te biri like atsa 2500 like olur. Hayır, 2000 like olur. O yüzden videoyu izlediyseniz like atmayı gerçekten unutmayın. Siz ne kadar çok like atarsanız bizim seri programımız var. Eğer bu video 2000 like geçerse, tamam aynen 2000 like geçerse seri programımızda Survival Games haftada bir geliyor ve ondan sonraki Minecraft Kale Savaşları cumartesi geliyor. Yani pazartesi, her pazartesi bir tane Survival Games videosu gelir. Eğer bu video 2000 like geçerse haftada 3, hayır 2, yani pazartesi ve bir gün daha belirleyeceğim. O gün de Survival Games gelecek. Yani bu video 2000 like gelirse istediğiniz haftanın bir günü sizin istediğiniz günde Survival Games videosu her hafta gelmeye başlayacak. Ama bu videonun 2000 like geçmesi lazım. Ve bu da çok kolay gözükmüyor 2000 like yani. Ama olabilir bence. Çünkü kale savaşlarının bölümleri 2700 like'lara ulaşıyor. Yani görmediğimiz rakamlar değil. Tek yapmanız gereken arkadaşlarınızla paylaşmak ve benzeri şeyler. 2000 like alması için. Şimdi huzurlarınıza idam edilecek zırhları belirliyorum. Hayır, Flint! Flint! Flint attım. Allahu Ekber. Senin ağzına sıçarım lan. Göt. Ben burada idam yapıyordum. Öldüremedi, iron kılıcı vardı bir de. Salak. İlk oltayla etsen oradan uçardım ben zaten. İşte böyle salaklarla oynuyoruz biz. Biz böyle salaklarla.
İdamımıza devam edelim. Bu sefer kontrol edip de idam yapalım. Korktum çünkü. İdam edilecek malzemeler, iron kılıçlar, oltalar, şapkalar, kılıçlar. Bir daha bakalım. Biraz daha idam yapalım. Bunları atalım. Iron da atalım. Tamam. İdam tamamlandı. Ya gidebiliriz. Bir kuş olsam buralarda yaşatma beni. La la la. Bu da yeni parçam. Nasıl, beğendiniz mi? Bu haritanın adını bilmiyorum. Ama çok değişik ve güzel bir haritaymış. İlk defa oynamıyorum tabii ki. Bu haritada genelde ortada başlayınca Optifine'dan camlar birleşik gözüktüğü için düşerek ölürdüm. Genelde. O yüzden bu haritadan ilk video olabilir. Ne tarafa gidiyoruz? Oo, güzel kale. Gel buraya kale. Gel canım. Kesin ortasında sandık var. Evet. Demiştim. Ama tabii ki de boş. Benim gibi düşünen bir sürü insan var. Kesin bunun ortasında sandık var deyip. Aman tanrım. İşte benim hislerim. Minecraft hislerim bana burayı buldurttu. Ne tarafa gidelim? Şurası orta. O zaman ortaya gidelim. Yapacak çünkü çok fazla seçeneğimiz bulunmuyor. Ortaya gideceğiz. Ve bir kişi daha ölürse deathmatch mi? Kendimi sayıyor mu bu taba basınca? Kendimi sayıyor mu? Saymıyor. O zaman iki kişinin daha ölmesi lazım. Deathmatch. Onları bulup öldürmek benim ana görevim olacak. <laughs> Hani şöyle gülenler var <laughs> diye gülenler oluyor ya, en gıcık olduğum şeydir. Biri öyle güldüğünü görürsem ağzına vururum o kişinin. En gıcık olduğum şeylerden biridir bu. Ben sakince ortaya gitmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bir gün bir gün bir sen bir ben bir de bebek. Bir sen bir ben bir de bebek. Bebek nasıl olur gençler? Bir dahaki videolarımızda bu konuyu konuşacağız. Bebek nasıl doğar? Doğumunda kimler etkilidir? Ebe, anne ve benzeri şeyler. Bebek nasıl oluşur? Bebek embriyosu falan filan. Öyle şeylerden bahsedeceğiz ve <laughs> video telif yiyip kapanacak kanal. Sen nasıl böyle şeyleri açıklarsın? Bunlar gizli sır değil miydi? Evet. Belki alınmamış bir şey vardır. Yok değil mi? Bir şey yapalım. Ok yapalım azıcık. Zaten 18 ok var. Het oygu. Lan çubuğu attım. O neydi? Bir şey gördüm sandım. Almışlar. Neyse burada bekleyelim. Eninde sonunda herkes ortaya gelecek. Biz de o zaman geldiğinde herkesi öldüreceğiz. Ha ha ha. Ha ha ha. He he he. Ya ben <laughs> kendi beynime sıkıp Aa, adam.
Lan oyun dondu. Heh, tamam. Deathmatch'e son saniyeler kala. Hazırdım savaşmaya. Dırırın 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 dırırın. Birkaç dakika vardı deathmatch'e. League of Legends karakterlerine. League of Legends karakterlerine. Oba. Huhu, huhu. Parkur pro. Parkur pro. Parkur. Parkur parkur. Gameplay. Ah, buraya düştük, sıçtık. Atlayalım buradan. 10 saat 5 saniye acaba 2 saniye kadar şu yukarıdan aşağı atlasam nasıl bir şey olur? Çok merak ediyorum. <laughs> Ölsem bile onu deneyeceğim lan. Kimsenin yapmadığı bir şey. Nereden atlayayım? Dur dakika. Dünyanın sonuna gidip oradan atlayalım ben. Tamam. Dur. 2 saniye kadar yukarıdan aşağı atlayacağım. Ama spamladım. Aa, öleceğim. Atla. Atla. Hah! Atlayamadım. Kesme. Kesme. Enes Batur'um ben. Ben Enes Batur. Don't shoot me. Hiç vuramamak ayrı bir şey. Adamın diamond kılıcı var. Enes Batur yazınca benim adım yazıyor. Size taktik olsun. Yalnız bu herifte bir şey var. Ya! Neyse, sona kadar geldik. Ve bunu koyacağım yine de. Oo, SG beni kestin it. Ahmet Hoyer Türk değilmiş. Abi orada adamı vurduğum zaman da bir şey oldu. Lag mı oldu? Benim vuruşlarım işlemedi çünkü. Her neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. 2000 like olursa güzel şeyler olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.